Büyük Çarşı İşhanı. Ya Rabbi. Kıyamet bugün ya Rabbi. Kıyamet bugün ya Rabbi. Kıyamet bugün ya Rabbi. Ya Kertiş. Kertiş de içeride kaldı. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Sahile doğru bütün binalar yıkılmış. Büyük Çarşı İşhanı. Ya Rabbi.
İskenderun Çarşı Merkezi'ne yakalandım. Ee, dördüncü gün enkazdan çıkarıldım. Dört gün geçmişti tam olarak. O tesadüfen olan bir şey. Ee, işte bir arkadaşımın devamlı yaşayıp yaşamadığımı kontrol etmek için ismimi söylemesinden artık gına gelmişti. Öyle oluştu kendiliğinden. Doğal yapımız gereği oluştu. Ya devamlı ismimi söylemesinden dolayı artık susuzluktan fena olmuştum. E, küfür ettim. Yani ister istemez küfürde bulundum. Onda millet işte hoşuna gitti, sevdi. Öyle gelişti olay. Ayak parmaklarım yok. E, ayak parmakla, e, ayağımın üst tarafında yara var. Protez var. Bir ayağımda üç yerden darbe aldığım için bayağı bir sıkıntıya girdim. E, daha da devam ediyor bu sıkıntım. O öyle geçiyor. Çalışmıyorum da. E, şu an e, bu şekilde şey yapıyorum yani tedavim daha devam ediyor. Süreç devam ediyor. Ben Oturuyordum ben, orta taraftaydım, susamıştım. E, su içmeye kalktım. Su içmeden önce dedim sigara yakayım. Sigara yaktım. E, deprem başladı. E, deprem başlayınca da ben oturdum. Hiç kıpırdamadım. Zaten kıpırdasam paramparça olurdum. O şekilde kurtardım yani. E, deprem oldu. E, bina çöktü. Ben de e, bina çöktükten sonra işte zaten o video var. Ben de kendim çekmiştim. Ondan sonra da şey olduğum yerde uzanıyordum. Ayağım da enkazın altında kalmıştı. Ekipler ne zaman geldi, nasıl geldi onu hiç hatırlamıyorum bile. Yani saat ve süreç olarak e, öyle öyle devam etti. Sonra dördüncü gün çıkarıldığımı biliyorum sadece. Ama susuzluk ve yemek filan onlar çok kötüydü yani.
Arkadaşlar e, serum setini hazırlasınlar. Ya da serum setine gerek var mı? A He?
Var var. Yapla.
Yapayım ya, senin canın sağ olsun. Sevdin değil mi beni? Bak şöyle bir yüzüm, bir yüzümde görmek ister misin Ahmet abi? Yakışıklı adam değil mi?
Ama sen şey tanıyorum gibi de.
Vallahi.
Ya Allah'ım. Abi biz de bunu arıyoruz hoca ya.
<laughs>
Hoca bak.
He abi.
Suyu ikiye böldüm.
Sen var ya adamsın, sözünde duran da bir adamsın. Ben bu saatten sonra...
Abi şimdi bak bura to
Abi o suyu çok ileri koyma bak, bulamazsın. Şey yap. Heh, düzgün bir yere koy.
Şimdi bura toz toprak.
Evet.
İnsanın ağzı kuruyor.
Doğru abi.
Artı stres.
Tabii. Tabii tabii.
Bana aşağıdan bağırıyor. Ahmet buradayım. Ahmet buradayım. Oğlum bir kere duydun tamam.